Ama onu evde büyük bir sürpriz bekliyordu.
Hoş geldiniz.
Merhaba Döne. Ne oluyor ya?
Gözün aydın oğlum, bak gördün mü fotoğrafları bulduk işte.
Nasıl?
E satmamış ki. Her şeyi hatırladı. Dolabı bir depoya koymuş.
Ulan overlockçu, ulan overlockçu. Ne biçim adamsın sen ya?
Gözünüz aydın Murat Bey, Candan Hanım da yuvaya döndü.
Vallahi Döne çok sağ ol be. Her şey Sıtkı'nın sayesinde oldu ama. Sağ ol Sıtkı.
Ne oldu abi?
Gel hayatım gel. Ben sana evde her şeyi anlatacağım. İyi akşamlar.
Yürü hadi.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ulan overlockçu. Yine başkasının dolabını bana kakaladı ya.
Canım.
Hayatım. Of of.
Ay bunu başaracağını biliyordum.
Oh, oh. Ay ay.
Ay, vay damat vay. Bilmediğimiz marifetlerin de varmış.
Ne
Pavyonda sabahlara kadar davul falan ha.
Ya baba yapma ama.
Ya oğlum, bu nasıl bir mezuniyet kutlamasıdır? 2003 6 Haziran saat 12 Ortaköy'de denize atlama.
İşte biraz dağıtmışız ya.
İyi ki akıntıya kapılmamışsın.
Ama iyi yüzerim hayatım biliyorsun, kurbağalama.
Sen öyle san. 2003 7 Haziran 0012 hastane acil servis.
Anneciğim neler olmuş ya? Hiçbirini hatırlamıyorum vallahi.
Bak mezuniyeti olur böyle şeyler. O gecenin sabahı. Al abicim.
Vallahi ben harbiden iyi kendimi kaybetmemişim. Hadi onu bırak, fotoğraf makinesini kaybetseydim eğer yanmıştık vallahi. Burada 4 tane fotoğraf var. Öbürü nerede?
Onu ben aldım.
Niye?
Torunlarımıza saklayacağım. Çünkü çok yakışıklı görünüyorsun.
Of hayatım ya. Torun dediniz de bu çocuk nerede?
Buradayım babacığım. İçeride kardeşimi uyutuyordum.
<laughs> Canım benim. Kardeşim diyen dillerini yerim ben.
<laughs> Bıyıklı, bu iş daha bitmedi oğlum, bu kadar sevinme.